Tekrar soru çözümüne devam ediyoruz. Bu sefer yine soğutucu akışkan 134A için tamamlayacağız. Tabi yine burada suda olduğu gibi yine önce X'siz sonra da X'li yani kuruluk dereceli çözüyoruz şu an. Hemen baktım 500 kilopascal verilmiş, X eşittir 0,3 verilmiş. X eşittir 0,3 verilmişse direkt zaten ıslak buhar yazıyoruz. Islak buhar. Hatta kenara bir dipnot düşebilirsiniz. X eşittir 0 ise doymuş sıvı, X eşittir 1 ise doymuş buhar, X eşittir 0 ile 1 arasındaysa da ıslak buhardır. O zaman ıslak buharsa yine hangi noktadayım? Doyma noktasındayım. O zaman 500 kilopascal'daki doyma sıcaklığına bakacağım. Baktım ne kadar? 15.71 santigrat derece. <clears throat> U değeri için ne yazacağım? UF artı X çarpı UFG yazacağım. UF değerim 500 kilopascal'daki U değerime bakıyorum arkadaşlar. 72.93 kilojül bölü kilogram. 72.93 artı X'im 0,3 çarpı UFG değerim ne kadar? 165.82. Buradan işlemlerimi yaparsam U değerimi ben 122.676 kilojül bölü kilogram bulurum. Hemen buraya 122.676 kilojül bölü kilogram yazdım. Şimdi 1400 kilopascal verilmiş ve 60 derece verilmiş. Hemen baktım 1400 kilopascal'daki doyma sıcaklığım ne kadar? 52.4 derece. Şimdi baktığımız zaman doyma sıcaklığının üstünde 60 derece. O yüzden hangi fazdayız? Kızgın buhar fazındayız. Hemen faz tanımına kızgın buhar yazalım. <clears throat> O zaman X değeri için herhangi bir şey söylenemez. U değeri için ise arkadaşlar ben 1.4 megapascal'a bakacağım. Kızgın soğutucu akışkan tablosunda tablo A13'te 1.4 megapascal'a bakacağım. Bir de 60 dereceye bakacağım. 60 derecede 1.4 megapascal'da U değeri ne kadar? 264.46 derece ne? 264.46 kilojül bölü kilogram. Şimdi bize ne verilmiş? 42 derece ve U eşittir 120 kilojül bölü kilogram. Hemen baktım. <clears throat> 42 derece. Tablo A11'de 42 dereceye baktığım zaman UF değerim ne kadar? 110.32, UG 251.89. 110, 251 ikisinin arasında olduğumuz için ıslak buhar fazındayız.
Islak buhar, demek ki doyma noktasındayız. 42 derecedeki doyma basıncını alacağız. 42 derecedeki doyma basıncı ne kadar? 1072.8 kilopascal. X değerini arkadaşlar, X değeri için U eşittir UF artı X çarpı UFG formülünü kullanacağız tabii ki de. Bizim X değerimiz, aman U değerimiz 120, UF'miz ne kadardı? 42'deki UF 110.32, 110.32 artı X çarpı UFG ne kadar? 141.58 <clears throat> kilojül bölü kilogram. Buradan işlemlerimizi yaparsak X'i buradan 0.04 buluruz. 0.04. Bize bir de ne verilmiş? 650 kilopascal ve X eşittir 1 verilmiş. X eşittir 1 verilmişse neydi arkadaşlar? Doymuş buhardı. O zaman buraya doymuş buhar dedim. O zaman ben 650 kilopascal'daki UG değerine bakacağım. 650 kilopascal'daki UG değerim ne kadar? 243.20 kilojül bölü kilogram. <clears throat> X değerim ne kadar? Pardon, yanlış yere yazmışım. X değeri zaten verilmişti. En alta yazmışım. Neydi? 650 kilopascal'daki UG değerim unuttum bir an. 243.20 he. 243.20 kilojül bölü kilogram. Demek ki biz doymuş buhar noktasındaysak aynı zamanda doyma noktasındayız. O zaman 650 kilopascal'daki doyma basıncını yazacağız. 650 kilopascal'daki doyma sıcaklığını yazacağız. Pardon. 650 kilopascal'daki doyma sıcaklığımız ne kadar? 224.2 derece. Şimdi bize ne verilmiş? 1200 kilopascal ve 40 derece. 1200 kilopascal'daki doyma sıcaklığı ne kadar? 46 derece. Doyma sıcaklığının altındayız. O zaman sıkıştırılmış sıvı fazındayız. <clears throat> Sıkıştırılmış sıvı. X değeri için o zaman herhangi bir şey söylenemez. Ama U için UF değerini alacağım ben. Gideceğim 1200 kilopascal'dakini değil 40 derecedeki UF değerine bakacağım. 40 derecedeki UF değeri ne kadar? 107.38 kilojül bölü kilogram. O zaman U değerimiz 107.38 kilojül bölü kilogramdır. Yine tabloyu bir kendi başınıza çözmeyi deneyin arkadaşlar.